Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsınız?
İyi, sen, sen
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Hoş bulduk.
Allah kurbanınızı
Allah kabul
Allah
kabul etsin.
etsin.
kurbanınızı kabul etsin.
Sağ olun. Teşekkürler. Ben de size deyim. Allah kurbanınızı kabul etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Çayı kendin içiyor, bize vermiyorsun ama.
Abbas Bey. Gelecek gelecek.
Şey olsun diye. Şey olsun diye bunu.
Abbas Bey, tanıtın kendinizi, misafirlerimizi tanıtın. Bak bu internette yayınlanıyor.
Bu bizim abimin Dumur'unun kardeşi. Kızılcaköylü Hüseyin.
Ha.
Ben Maşat'tan Musonkilerdenim, Ali.
Ben bunu ben tanımıyorum. Kusura bakma.
Yıldızlardan ya. Soy. Ha. Lazım zaten bizim köylü.
<laughs> Nazım bizim köylü müdür?
Gerçi
Kartallı lan o.
Bir, bir, bir tarafın maşatlı lan.
bu da evet sen de Maşatlısın, doğru.
Bak Maşatlıyım diye bakalım bir.
E bizim de kökümüz Maşatlı.
<laughs> Ne yapalım? <laughs>
Herkes dermadağma değil mi? Herkes herkes birbiriyle akraba.
Öyle.
Tabii.
Ha.
Allah ziyaretinizi kabul etsin.
Neyse.
Sağ olun.
Vay. Ya o da maşatlı bak. Maşatlılar çoğaldı.
Evet evet.
Ya.
Çayımızı kendimiz alalım dedik ya.
Ne güzel işte. Ama misafirlere gelmeyecek mi acaba?
Haydar. İki üç tane çay koy da getir ya.
Yok öyle getirmiyorlarmış. Herkes kendisi alıyor.
O sana öyle demişler.
Kolay gelsin Gizem. Öyle mi temizliyorsunuz? Daha kolay yok mu bu işin?
Evet, bu kadar.
Fırçayla olmaz mı mesela?
Deterjanladım zaten, duruluyorum şimdi.
Ha. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sen nasılsın?
Yüzdelik bulabilmişsin bak. Nasıl bulabildin? Her hafta burada şey var, ziyaretçi var. Herkes topluyor. Ha, yukarılardadır. Doğrudur.
Boşaltmışlar da nereye boşaltmışlar?
Hoş geldiniz.